Asgari ücret şu an ne kadar? Bir kira ne kadar? Bir kere asgari ücret kiraların altında. Nasıl geçinebilir bu insanlar? Bunun bir de elektrik suyu var. Nasıl geçinecekler?
Ekstra yol parası var.
Üstünde olmalı. Eğer gerçekten şöyle söyleyeyim, burada en düşük kiralar şu an yirmiden başlıyorsa otuzun üstünde olması gerekiyor ki bir aile rahatlıkla geçinebilsin. Öbür türlü geçinemezler yani. Ha bir de şöyle bir şey var. Hani Avrupa bizi kıskanıyor ya. Maalesef biz Avrupa'yı kıskanıyoruz. Çünkü onların yaşadığı hayatı biz yaşamıyoruz. Bir şey demiyorum yani, insanlar geçinemiyor. Önce bir bunu çok zor.
Geçim çok zor.
Bir de şöyle bir şey var. Şu fiyatları bir baksınlar bakalım. Durmadan her yerde zam var. Hani zam olmayan bir gün var mı? Asgari ücrete zam gelse ne olacak? Asgari ücret gelmeden bir, bir sürü zam geliyor. Bu insanlar geçinemez yani. Ben kendim geçinemiyorum. Zar zor geçiniyorum.
Geçinemiyorum. Gerçekten geçinemiyorum. yirmi kiraya veriyorum. iki yol parasına veriyorum. Orada kaldı dört. Asgari ücret geç, hiçbir şekilde geçinilmiyor. Çünkü zam üstüne geldikçe asgari ücretin üstüne de zam koyuyorlar ya. Daha gelmeden onlar gidiyor. Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Öğrencim var bir de. Ama geçinemiyoruz. Eşim inşaatta amelelik yapıyor. O da asgari ücret alıyor.
Askeri ücreti yükselirse her taraftan alıyor. Kaşıkla verirse kepçeyle insanlardan, vatandaşlardan alıyor. Doğru mu? Doğru. Ama kimse bunun farkına varmıyor. Ben şahsım, ben şahsım kalp krizi dört kere geçirdim. Şu anda raporum, altı tane raporum var. Ben bu rapordan, raporlardan dolayı ilacımı alamıyorum. Ben kime inanacağım? Yani öyle oldu ki Türkiye yani batmış bitmiş. Ne kadar açıklarsa bin kat da milletten alıyor. Yani bir kilo şeker, ben böyle sana anlatayım desen anlarsın. Bir kilo şeker pandemiden önce dört liraydı, şimdi yüz yirmi dört lira. Düşün. Yani demek ki para kıymeti kalmadı, millet sokaklarda. Bakın hepsi de sokaklarda. Bir sıfır düşürmesi lazım ya da indirmesi lazım. Başka bir çaresi var mı? Yok. Millet aç susuz. Millet şu anda aç susuz.